Öncelikle Konyalı hemşerilerim başta olmak üzere ekranları başında bizi izleyen bütün vatandaşlarımızın mübarek kurban bayramlarını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah nice bayramlara barış, huzur, sağlık, esenlik ortamında bizleri kavuştursun diye dua ediyorum. Gazze, Filistin başta olmak üzere gönül coğrafyamızda bütün kardeşlerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Ve onların uğramış olduğu bu soykırımdan bir an önce kurtulmaları, felaha kavuşmaları için de yine bu bayram sabahı bütün kardeşlerimizle beraber dua ediyoruz. Ülkemizin huzuru, güvenliği için gece gündüz demeden çalışan İçişleri Bakanlığı'ndaki altı yüz yetmiş beş bin arkadaşım, öncelikle polis, jandarma ve sahil güvenlik olmak üzere her birinin bayramlarını tebrik ediyorum. Şehitlerimiz, gazilerimizi rahmetle yad ediyorum. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Ve değerli kardeşlerim, bayram için yollara düşen, yollarda olan bütün kardeşlerimizin öncelikle onların da bayramlarını tebrik ediyorum ve onlar için kazasız, belasız bir yolculuklar diliyorum. Ve her zaman ifade ediyoruz. Bayramdan önce çokça söyledik. Bayram süresince ve bayram dönüşlerinde de tekrar söylemeye devam edeceğiz. Trafik kurallarına uymak, yollarda dikkatli olmak ve özellikle yorgun yollara düşmemek, sık sık mola vermek ve şunu hiçbir zaman akıllarından çıkarmasını istiyorum değerli kardeşlerimizin. Unutmayın, trafik kuralları yaşatır. Bir kural, bir ömür sloganımızı da hiçbir zaman akıllarından çıkarmasınlar istiyoruz. Ben tekrar bizleri izleyen başta Konyalı kıymetli kardeşlerim olmak üzere bütün aziz vatandaşlarımızın mübarek kurban bayramlarını tebrik ediyorum. Allah keseceğimiz kurbanlarımızı, yapmış olduğumuz ibadetleri, edeceğimiz duaları, ettiğimiz duaları kabul etsin diyorum. Her birini yürekten selamlıyorum.